Merhabalar. Araç plaka tutucu mıknatısları ile ilgili bilgi vermek için bu videoyu hazırlıyoruz. Araçların plakalarının taksok şeklinde mıknatısı yapabilmek için tamponun arkasından ön tarafını tutacak güçlü mıknatıslara ihtiyaç var. Bunu da güçlü neodyum mıknatıslarla sağlayabiliyoruz. Sadece bir çeşit değil, birçok çeşit neodyum mıknatısı bu yapılabilir. Fakat bizim önerebileceğimiz bir mıknatıs seti var. Şimdi o seti anlatacağız. Aslında burada bizim amacımız bunun burada araç plaka mıknatısı için mıknatıs satışı yapmak değil. Şöyle ki araç plaka mıknatısları, yani aracın plaka sistemini mıknatısı yapmak normalde mevzuat gereği benim bildiğimce serbest değil. Yani trafiğe bu şekilde yani takıp çıkarabilirsiniz, bir şeyler yapıp sökebilirsiniz. Fakat bununla trafiğe çıktığınızda benim bildiğim kadarıyla mevzuatta belirtilen plaka sabitlemesini yapmadığınız için ceza yeme ihtimali bulunuyor. Bu nedenle sizlere bu konuda öneride bulunamıyorum. Fakat bazı mıknatıs ithalatçıları, satıcıları bu konuda videolar paylaşmış ve normalde fiyatı belli bir seviyede olan neodyum mıknatısları isimlerini araç plaka mıknatısı olarak set haline getirip çok daha yüksek fiyatlara sattıkları için bu konuda ilgilileri, meraklıları bilgilendirmek için bu videoyu hazırladık. Şimdi şöyle düğün çiçeği ve normal çiçek vardır. Aslında aynı çiçeği verirler fakat düğün çiçeği olunca çok daha yüksek olur ya fiyatı, aynı şekilde. Şimdi set halinde çok yüksek fiyatlara satıyorlar. Normalde o mıknatısların fiyatları kendilerinde de o fiyatlarda değil. Fakat set halinde yüksek fiyatlara satıyorlar ve bunların videolarını paylaşmışlar. Şimdi ben araç plaka mıknatısı ile ilgili önce bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu yolda birçok kuvvete maruz kalıyor araba giderken. Titreşim kuvveti, çukurlara düşüyor. Hızlandığı zaman daha fazla titreşim oluyor. Kasislerden geçiyor. Şimdi mıknatısların dikine yüzeyleri çok kuvvetlidir. Yani şöyle göstereyim üzerinde. Şu kuvveti, bu mıknatısın 40-50 kilogram civarında kuvveti vardır. Yani bu dikine tuttuğunuzda bir ağırlığı, çok yüksek bir ağırlığı taşır. Araç plakası olsun olsun 2 kilogram civarındadır. 1 kilogram, 2 kilogram o civardadır. Yani araç plakasının normalde mıknatıs 10, 20, 30 plakayı neredeyse tutabilecek güçtedir. Fakat mıknatıslar dikine çok kuvvetliyken kayma yönünde, yani bu şekilde tuttuğunuzda bu tarafa doğru iki mıknatısın kayma yönünde bunun gücü düşmektedir. Yani mıknatısların zayıf noktası kayma istikametidir. Dikine çok kuvvetli tutarken aşağı doğru kayabilir. Yani çok daha düşük kilogramlar kaldırabilir bu yönde. İkinci bir zorluk, araya da tampon girdiği için, tamponda bir et kalınlığı var. Yapıştırıcı ve tampon girdiği için 2.83 mm'ye yakın bir et kalınlığı var. Şimdi bu nedenle Güçlü büyük mıknatıslar kullanmanız lazım. Büyüdükçe de fiyatı artıyor. Ben şimdi oldukça 30 milim çapında 5 milim kalınlığında. Bunu normalde set yapan diğer mıknatıs videoları paylaşan mıknatıs ithalatçıları bunun tabi ebatlarını vermemişler. Ben hepsini sizinle paylaşacağım. Zaten set halinde de değil, mıknatıs olarak alabilirsiniz veya başka yerden de alabilirsiniz. Bunun çapı 30 milimdir. Oldukça yeterli mıknatıs bu işlem için. 30 milim. Et kalınlığı da 10 milimetredir. Bu tamponun arkasına uygulayabilirsiniz bunu. Diğeri de yine 30 milime 5 milimdir. 25 de kullansanız olur fakat bunda biraz daha sağlam olur. Bu da plakanın arkasına uygulamanız gerekiyor. Yapıştırmanız gerekiyor güçlü bir yapıştırıcıyla. Özellikle enine gücü çok kuvvetli olan yapıştırıcılarla ve çok et kalınlığı da yapmaması gerekiyor tabii ki. Şimdi plakanın hem sol hem sağ tarafına yapılması gerekiyor ki bunu sabit dengelesin. Tek bir tarafına ortasına yaparsanız sağdan soldan döner, karıştırır. İki tane kullanırsanız sağında solunda, yani iki tane dediğim bunların ikisi bir set oluyor. Birini bir tarafa, biri bir tarafa, tam karşıya karşıya gelmesi gerekiyor. Sola ve sağa yaparsanız bu oldukça sağlam olur. Fakat yine çok süratli gittiğiniz zaman çukurlardan kasıtlardan biraz daha garanti bir sistem istiyorsanız dört köşeye dörtlü, hatta bir de ortaya yaparsanız 5 set yaparsanız aşırı sağlam olur. Şimdi hemen biz buradan bir örnek göstereyim. Plakadan örnek gösteremeyeceğiz fakat burada plakadan daha kalın bir ahşabımız var. Plaka diyorum, tampondan daha kalın bir ahşabımız var. Şimdi tamponun kalınlığı 2.5-3 mm arası. Yapışkanlarla beraber 3 mm diyelim biz. O kadar yapmıyor ama öyle olduğunu varsayalım. Burada kullanacağımız ahşabımız 4 mm. Şimdi bakalım. Şimdi iki mıknatısımız da bu taraftan bu tarafa nasıl etkiliyor görelim. Bu oldukça kuvvetli mıknatıslar. Evet, gördüğünüz gibi oldukça güçlü çekiyor. Ve tek mıknatıs olmasına rağmen çok sıkı kavruyor, çok sıkı tutuyor. Bu mıknatıstan oldukça verim alırsınız. Hatta bunun daha ufağı bile olur ama bu çok iyidir. Gördüğünüz gibi epey güçlü tuttu. Ama tabii bunların aynı yere denk gelmesi önemli. Yani işaretlemelerinizi iyi yapmanız lazım bu sistemi kurarken. Bu mıknatıstan çok verim alırsınız. Fiyatlarını da linklerini de aşağıdaki miknatisci.com'daki linklerden bulabilirsiniz. D30'a 5 neodyum mıknatıs ve D30'a 10 neodyum mıknatıs. Bunlardan iki tanesini birer tane aldığınızda bir set oluyor. Yani en az iki setle kurabiliyorsunuz sistemi. Eğer çok daha sağlam isterseniz 4 set alabilirsiniz. O zaman 4 köşesinden tutacağı için çok sağlam olur. Yani hiç düşüreceğini zannetmiyorum. Tabii ki bunu sahada denemedik fakat yani buradan görebilirsiniz gücünü. Oldukça güçlü ki bu tamponun kalınlığı buradaki ahşabın kalınlığı kadar değil. Daha az olmasına rağmen. Bu bir tarafında sabit yapıştıracağınız için bir taraftan oynamayacak. Buradan da çok zor yani. Buradan bile ben tek mıknatısı bile oynatamıyorum şu anda ama iki tane, dört tane, iki tane veya dört tane olursa çok daha sağlam olacaktır.
Şimdi bu konuda bize bu konuyla ilgili sorular sorabilirsiniz. Mevzuatla ilgili, yani bu plakaları mıknatısı yapmak serbest mi yasak mı? Ben onları çok fazla bilmiyorum açıkçası. Fakat bunun yasak olduğunu düşünüyorum. Yani trafikte yakalanırsanız bu şekilde ceza kesileceğini düşünüyorum. Tabii çok kolay bir şey değil belki ama bu nedenle size bu sistemi öneremiyorum. Hani mevzuat olarak uygun olmayabilir diye. Emin de değilim ama o muhtemelen uygun olmayacaktır. Çünkü bu şekilde bir söküp tak plaka sistemi olmaması gerekiyor. Ürünleri bizden sipariş edebilirsiniz. Birkaç uyarım da olacak. Bu mıknatıslar çok kuvvetli birbirini çekerler. Parmağınızı, elinizi araya alabilirler ve ufak yaralanmalara sebep olabilirler. O yüzden kullanırken çok dikkatli olun ve kesinlikle birbiriyle çarpıştırmayın. Çok dikkatli tutun ki birbirini kapmasın bir anda. Kaparsa, birbirine sertçe çarparsa kırılabilirler. Kırılgan malzemelerdir. Bu nedenle hani kırılırsa herhangi bir desteğimiz olmayacaktır. Ellerinize dikkat edin. Güvenlik malzemelerinizi giyebilirsiniz veya dikkatli olabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Konuyla ilgili sorularınız olursa videonun altına yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız fırsat buldukça. Tekrar söylediğim gibi miknatisci.com'dan ürünün neodyum mıknatısı D30'a 5 ve D30'a 10'u bularak sipariş verebilirsiniz. Minimum 2 set. Çok daha güçlü isterseniz 4 set veya 5 set sipariş verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.